Şimdi 3 işareti beraberce yorumlamayı düşünüyorum. Şimdi dişlinin üzerindeki bir diş ise işaretlenmiş. Yivin üzerindeki bir unsur işaretlenmiş ve vidanın silindirik kısmının şu mandalın ucundaki silindirin tabanı diyebileceğimiz yüzeyin üzerindeki nokta, dişlinin üzerindeki bir diş ve onunla alakalı şurada o yiv sisteminin çıkıntılı bir katı işaretlenmiş burada. Şimdi o birini kırmızıyla birini maviyle işaretledim. Şimdi üçünü yorumlayalım şuradan. Şimdi dikkat ederseniz bu sistemin mekanizmasının, bu unsurların işleyişi aslında tamamen döngüsel hareketlerdir. Döngüsel yahut dairevi hareketlerdir. Şu noktanın hareketini görüyoruz. Nispeten ağır ilerleyen noktanın hareketini görüyoruz. Mavi ile işaretlediğim o yivin çıkıntılı katının diyelim hareketi de aslında bunun gibi bir hareket. Şimdi o biraz daha farklı olabilir. Ama o da döngüsel bir harekettir. Yani şeyi kaçırdık ha. Döngüsel bir harekettir o da. Buradan daha iyi sunarız belki.
Şimdi bu sarmal döngü diyebileceğimiz belki bir şey bu. Diğerleri dairevidir ama. Ve bu ilginç mekanizmayla dişlinin milinin üzerine bu sicim diyelim sarılıyor veya çözülüyor. Dolayısıyla aslında bu diyelim ki şöyle bir konuma bağlı olmasa da bir yükü bağlasak oraya, onu da deneyebiliriz. Ağırca bir cismi bağlasak onu yukarıya doğru veya bir istikamete doğru hareket ettirecek. Burada ise sicimin zaten ya telin kendisi bağlı olduğu için kuvvet birikiyor, gerilimi artıyor ve zaten yaptığımız denemelerden birinde de bunun direnci bir noktadan kırılıp sicim kopmuştur. Kuvvet ve enerji, ona mütekabil enerji bir anda boşalmıştır. Şimdi bunu buradan söküp bunu bir yüke bağlasak ve o şekilde çeksek bunu bir makara olarak da işletebiliriz.